Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina lil hakkı ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bifadlike ve keramike. Ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin ve erhamer rahimin ve erhamer rahimin. Bugün de inşallah aziz kardeşlerim Maun suresinin mealine bakalım. Maun suresi Rabbimiz ne buyurmuş, bizlere ne istemiş, nasıl bir dilekte ve istekte bulunmuş, bizlere ne yapmaması lazım veya ne yapması lazım ona değineceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? Ahirete inanmıyor. Öldükten sonra dirileceğine inanmıyor. Ölmeyeceğini sanıyor. Ve bu şekilde de yaşayacağını ve ömrünün böyle devam edeceğini sanıyor. Ama işte görülüyor ki öyle değil. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı derken işte Rabbimiz öyle insanlara işaret ediyor. Yarın yevmi kıyamette onlar hesap gününde Allahu Teala'nın rahmetini, merhametini bulamayacaklar. Onlar Allah'ın gazabını bulacaklar, Allah'ın öfkesini bulacaklar. Çünkü imanın şartlarından bir tanesi de ahirete inanmaktır. Mümin, Müslüman ne yapar? Ahirete inanır. Ahirete iman eder. Dolayısıyla onlar da ne yapmadığı için, ahirete iman etmediği için, hesap gününü <clears throat> kabul etmediği için, ceza gününü kabul etmediği için dünyada başboş yaşar. Öylesine yaşar. Sıradan yaşar. Ciddiye almaz ahireti. Ciddiye almaz Kur'an'ı. Ciddiye almaz ayetleri. Rabbimizin emirlerini ciddiye almaz. Öyle bir yaşam sürer diyor. İşte o yetimi itip kakar. İşte öyle insanlar ahirete inanmadığı için, hesap gününe inanmadığı için, ceza gününe inanmadığı için onlar yetimi ne yapar? İtip kakar diyor, hor görürler. Yani bir yere oturursa kalk oradan, şuraya geç, buraya geç, şunu yapma, onu yapma, şuna bak, şunun kıyafetine bak, şunun konuşmasına bak, şunun yaşantısına bak gibi hor görür. Efendim sürekli onu alçaltır, kendini yükseltir. Kibir ehlidir yani, kibirlenir, yetim itip kakar diyor. Sonra yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yani bir insan diyelim bir hayır yapacak, bir iyilik yapacak, efendime söyleyeyim e, hayır ve hasenatta bulunacak. Ama bu diyor ki yapma diyor, etme diyor, parana sahip çık diyor, paranı biriktir diyor, ne yapacaksın diyor, kendine hayatını yaşa diyor. Sen çalıştın diyor, onlar çalışmadı, onlar da çalışsın diyor, onlar da diyor e, didinsin, uğraşsın diyor. Onlar diyor çaba göstermiyor da diyor, sen çaba gösteriyorsun diyor. Onlara diyor niye yardım edesin ki diyor. Yani o şekilde yoksula yedirmeyi de ne yapmıyor, tavsiye etmiyor. Boş ver diyor. Onlar diyor çalışsaydı diyor, onlar da yaşasaydı falan.
Yani fakirlik ve zenginlik kaderdir. Rabbim kimini zengin kılar, kimini fakir kılar. Fakirlik kader, zenginlik kaderdir. Bunu unutmayalım. İşte zengin olan da ne yapar? Fakire, fukaraya yardımcı olur. Yedirir, giydirir, efendime söyleyeyim ne yapar? Yardımcı olur. Onlara Allah rızası için elinden gelen yardımı, desteği sağlar. Ama bu ahirete inanmayan, ceza gününe inanmayan kimse itip kakar diyor. Kabul ettirmez, özendirmez e, yoksula yedirmeyi, doyurmayı diyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki, burada da namaz kılanlara büyük bir e, ikaz var. Namaz kılanlara bakın. Namaz kılmayanlara değil. Namaz kılmayanlara zaten büyük ikaz var. Büyük uyarı var. Ama şimdi bu Maun suresinde, Eraytellezi diye başlıyor. Maun suresinde namaz okudunuz. Maun suresinde yazıklar olsun namaz kılanlara ki diyor. Namaz kılanlara. Niçin yazıklar olsun? Neden? Neden yazıklar olsun? Bir sonraki ayet-i kerimede diyor ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namaz kılarken tavuğun yem yediği gibi hızlı hızlı kılıp kalkar yatar, kalkar yatar diyor. Sureler hızlı okur, ne dediği anlaşılmaz. Tadil erkan riayet etmez, namazdan çalar. Hani bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam en büyük hırsız kimdir diye sorduğunda sahabenin verdiği cevaba karşı Peygamber aleyhisselam en büyük hırsız ki manevi hırsızdan bahsediyor. En büyük hırsız odur ki kıldığı namazdan çalar. Tadil erkan riayet etmez. Rükudan doğrulur. Semiyallahu limen hamide. Allahümme Rabbena ve lekel hamd demez. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. İşte o <clears throat> rükudan doğrulduğu zaman tam böyle durmadığı için namazdan çalmış, temelden çalmış gibi oluyor tabiri caizse. Yine iki secde arası. Subhan Rabbel Ala, Subhan Rabbel Ala, Subhan Rabbel Ala dedi. Oturur oturmaz hemen secdeye gitti. Tam oturmayı yapmadığı için o zaman ne oldu? Tadil erkan riayet etmiş oldu. Namazdan çalmış oldu. Namazı hızlı kılarlar. Namazda ne okuduğunu bilmezler. Nasıl okuduğunu bilmezler. Bir an önce okuyup namazdan çıkıp gitmek isterler. Sanki namaz bir yükmüş gibi hissederler. Devam ediyor. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Yani başkası bana iyi desin, güzel desin, şöyle bir makama geleyim, şu mevkiye geleyim, şöyle desinler, böyle yapsınlar, şu menfaati elde edeyim veya bana ne güzel namaz kılıyor desinler, ne iyi namaz kılıyor desinler diye ne yapar? O insan diyor namazı gösterişle kılar, riya ile kılar. Allah rızası için kılmaz. Başkasının gözüne girmek için, başkasının övgüsünü kazanmak için kılar buyuruyor. Ya işte öyle namaz kılanlar da varsa Allah muhafaza sonunda hiç iyi olmaz. Yine son olarak da ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar buyuruyor. Yani ola ki çocuğundan, torunundan, efendime söyleyeyim veya babası, annesi bir yardım yapacağı zaman engel olur. Veyahut da çevresine o şekilde telkinde bulunur. Yapmayın, etmeyin gibisinden telkinde bulunur. O şekilde davranır. Maun suresinin mealine değindik. Yüce Rabbimiz Maun suresinden ibret almayı, Maun suresinde ikazlara dikkate alıp namazı daha özenle kılmayı, yetime, yoksula hürmet etmeyi, saygı göstermeyi, maddi manevi onlara destek olmayı, fakiri, fukara, yoksulu, yetimi destek olmayı, maddi olarak, manevi olarak elimizden gelen çaba göstermemizi Rabbimiz böyle bizlerden istiyor, istiyor. Ne yap aziz Müslümanlar? Ne yapmamız lazım? Kur'an-ı Kerim'e tabi olmamız, Allah rızasını kazanmamız, Peygamber Aleyhisselam sünnetine sımsıkı sarılmamız lazım.